Mak Tuning'den herkese merhaba. iki bin yirmi dört model Defender aracımızı yüz doksan mikron ultra parlak şeffaf kaplama için teslim aldık. Aracımız A'dan Z'ye yüz doksan mikronla koruma altına alınacak. Farlarından stoplarına kadar, aracın bütün en ince detayına kadar folyomuzu ustalarımız ince ince işleyecek ve aracımıza ekstra olarak da en ön cam dahil cam film uygulaması yapacağız. Cam filmlerimiz yüzde seksen beş ısı kırma özelliğine sahiptir. Aracımızı yüz doksan mikrona koruma altına almak için teslim aldık. Bakalım sonuçta nasıl bir görüntü alacağız.
Ortalığı değiştirelim.
Defender aracımızın yüz doksan mikronluk ultra parlak şeffaf kaplama işlemleri tamamlanmıştır. Aracımız A'dan Z'ye dışarıdan gelebilecek bütün etmenlere karşı korunaklı hale gelmiştir. Aracımızın kaporta kısmı haricinde tamponlarımızın en ufak detayına kadar ve kapı altlarındaki plastik detaylara kadar araç korunaklı bir hale geldi. Yaklaş istersen. Plastik detaylardan kastımız bu kısımlar koruma altına alındı. Kapı direklerimizdeki bu kısımlar, bu kısımlar komple koruma altına alındı. Tavanımız komple kaplandı. Land Rover'ın verdiği detaylar koruma altına alındı. Araç A'dan Z'ye dışarıdan gelebilecek bütün etmenlere karşı yüz doksan mikronluk folyomuzda koruma altına alındı. Ve ekstra olarak yüzde seksen beş ısı kırma özelliğine sahip olan cam filmimizi ön iki camımıza uyguladık ve işlemlerimizi tamamladık. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Aracımız sizlerle.
Alttan hareket yapın.